Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kutu açılımı yapıyorum. Bir tane yeni hesap açtım. Ondan sonra BRAWL Pass biriktirdim böyle bu kadar. Onları açacağız. Yanımda Utku var gene. Hemen başlayalım. 50 altınımızı alalım. Önce küçük kutuları açacağım. 10 elmas alırım. Sonra büyük kutuları açacağız. Bir şey çıkmıyor. En sonunda bir tane mega kutumuzu açacağız. Aha, Rosa çıktı ya. Boş ver. Mega kutuyu da açtık. Kaç yazdı? 5 yazdı. Bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Dur, bir kademe daha varmış. Son bir büyük kutumuzu açtık. Bir şey çıkmadı.